Gün geçmiyor ki arkadaşlar yeni bir Telegram botu çıkmasın. Bybit Telegram botu çıkarttı. Binance hamlesinden sonra Bybit de çıkarttı. Sanırım yakında biz de çıkartacağız. Galiba iyi bir iş. Şimdi bugün Bybit'in bu Telegram botuna bakacağız. Yine duyurudan çok daha önce giriyoruz. Bu yüzden ekstra ödül alacağız. Ve oyun nasıl oynanır? Oyun hoşuma gitti açıkçası. Bunu itiraf etmem lazım. Çünkü mayın tarlası oyunu vardı. 98, Windows 98 ya da Windows 2000'de kullanırdık. Çok severdim. Biraz zeka oyunu. Şimdi bu oyunun mantığını anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar tekrardan videoma hoş geldiniz. Şu an ekranda görüyorsunuz, tebrik ederim diyor. CoinSweeper oyununa ilk girenlerdensin diyor. Ve bu topluluğu izleyen herkes de ilk girenlerden olmuş oluyor. Güzel bir şey. Telegram oyunları, Telegram bot oyunlarını biliyorsunuz arkadaşlar konseptini. Çeşitli görevler yapıyoruz. Airdrop alıyoruz. Hamster Kombat bizi üzdü. Çünkü çok fazla kullanıcısı vardı. Binance Moonbix çıkarttı. Orada daha az kullanıcı olacak ve Binance'da listelenmesi garanti. Belki daha çok kazanacağız. Bybit de iyi borsalardan biri. Bu da kendi oyunu çıkartmış ve ilk giriyoruz. Bizim toplumumuzda olduğunuz için siz de ilk giriyorsunuz. Şimdi Play Now diyeceğim. Şimdi hemen referans konusuna girelim. Eğer Twitter üyeliğiniz varsa bu videonun aynısını Twitter'a atacağım. Ve o tweet'in altına şunu diyeceğim. Herkes referans linkini atsın. Siz gidin Twitter'ıma, Twitter profilime, video açıklamasına var. Oradaki referanslardan biriyle kayıt olun. Ama şuna da dikkat edin. Bazen orada dolandırıcı scam, sizi çalmaya çalışan linkler de var. Linkin doğruluğunu kontrol edin. Mesuliyet kabul etmiyorum. Eğer Twitter üyeliğiniz yoksa da video açıklamasındaki benim linkimden girebilirsiniz. Ben bana gelen ödülde zaten bir kısmını, büyük bir kısmını size dağıtacağım. Burada amacım referans kasmak değil. Şimdi oyun karşımıza çıktı arkadaşlar. Oyun mayın tarlası gibi. Şimdi oyunu anlatacağım size birazcık. Patlattık. Mayınlara denk gelmeyeceksiniz ya da bombalara. Play again dedim. Şimdi herhangi bir yere tıklıyorsunuz. Bak burada sol üst köşede 3 tane 1 1 1 yazan altın var. Onun anlamı şu. Şu 1 yazıyor ya altın. Onun etrafında bir tane bomba var demek. Ve şu sol üst köşedeki bomba kesin bizim için. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi o sol köşenin biraz altında 2 tane 1 var arkadaşlar. Ve altında 2 tane kutu var. Şimdi bu iki kutudan bir tanesi bomba. O yüzden bunları açarken dikkat etmem lazım. 2 yazıyor, yeşil jeton var. Onun etrafında toplamda 1, 2, 3 tane kutu var. Onlardan 2 tanesi bomba. Bunu da kabul ettik. O zaman şimdi aşağıdan bir tane tıklıyorum. Bir tane daha tıklıyorum. Bir tane daha tıklarken bombaya denk geldim. Tekrar başlatalım. Oyunun herhangi bir köşesine tıklıyorum. Ben oyunu girerken genelde şu 4 köşesine biraz da ortasına tıklarken bombaya denk geldim. Şimdi bakın. En yukarıda bakın şu köşede şurada bir tane 1 var. Onun yanındaki kesin bomba. Bunu biliyoruz. 3'ün yanında 3 tane bomba var. Buna tıklamamamız gerekiyor. Şimdi etrafında şu an 5 tane kare var. Şimdi sağdaki 2'nin arkadaşlar altında 2 tane kare kutu var. Bunların ikisi de bomba. Ve şu ortadaki birin altındaki de bomba. O zaman şu 3'ün etrafındaki şu ikisi bomba değil. Bunu biliyoruz ve açtık rahatla. Devam edelim. Bakın şu yeşil var. Bu yeşilin yanındaki 2 tane Bomba olduğunu biliyoruz. Şu aşağıdakinin bomba olduğunu biliyoruz. O zaman şu bomba değil arkadaşlar. Açtık rahatlıkla. İkinin etrafında şu ikisi bomba. Bunu biliyoruz, dokunmayacağız. Şu birin yanındaki o zaman bomba değil, açtık. Şu ikisi arkadaşlar bomba, onu biliyoruz. Bu ikisi bomba. Şimdi sağ en alttaki kutuyu açtım. İki tane bomba var diyor. Üstte vardı zaten. Onun yanındakini açtım. İki tane bomba var diyor. Üstte vardı zaten. O zaman şu bomba değil arkadaşlar. Bir tane bomba var diyor. Şurası bomba. O zaman bu da bomba değil arkadaşlar. Epey oyunun sonuna yaklaştım. Burada oyun kazanmak çok zor. Puan toplamak zor, onu söyleyelim. Şimdi şu yeşilin etrafında iki tane bomba var ya. Bu ikisi bomba. O zaman şu birin bir tanesi bomba olacak ya. Üstteki bomba. O zaman arkadaşlar şu kutu güvenli benim için. Açtım ve iki tane bomba var diyor zaten. Şu aşağının tamamını ben şu an artık açtım. Üst kısma geldik. Üst kısmı da başarıyla tamamlarsam oyunu geçiyoruz. Şimdi şu iki tanesi bir kere bomba. Çünkü iki tane yeşil var. İki yeşil demek etrafında iki tane bomba var demek. Şu ikisi bomba. O zaman şu alttaki bir tane bir diyor ya. O zaman bu bir bombaysa şu bomba olamaz arkadaşlar. Çok az kaldı oyuna ve 3 yazdı. 3 tane bomba var etrafında. Şu birden dolayı şu bomba. Şu ikisi zaten bombaydı. O zaman bunun ikisi de bomba değil arkadaşlar. Ve oyunu tamamladık. Ve 681 puan kazandım. Genel olarak bot bu şekilde. Kullanımını iyi anlatamamış olabilirim. Kareleri doğru gösterememiş olabilirim. Bir ekran videosu daha çekeriz. Gerekirse ekranı direkt gösteririm. Oradan kalemle göstere göstere daha iyi bir şey olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.